Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle yine vlog çekiyorum. Yine demeyeyim de daha yeni vloglarıma başladım. Ve arkadaş kendim göstermiyorum. Arka kamera yaptım yoksa kendim gösterirdim. Kimseye de göstermeyeceğim. Allah, yanlış yerden gidiyoruz kız. Dur şöyle yapayım. Kimse gözükmesin. Aa, dikenler.
Aynen, ikisi de birbirini Kanki diken battı.
Şöyle gel annemlerin önüne şuradan geçelim. Yolda gelirken arkadaşlar dokusu yün gibi olan bir bitki gördük.
Hop yine de atlıyorum abi.
Tutmuyor bacaklarım ya.
Böyle çok değişik bir şey. Böyle. Yine yol boyu görürsem göstereceğim size.
Ne yok burası patikalar. Güzel güzel.
Kimse gözükmüyor inşallah şu an. Ha, gözükmüyor tamam. Ah.
Boşluklar var.
Of, çok fena diken var burada.
Güzel ya.
Oha, birisi bak şöyle böcek.
Düşecektim neredeyse.
Ha, şöyle.
Abi düşsene.
Şöyle yapayım. Kimse gözükmesin.
Vallahi.
Gidiyoruz. Yok.
Aa, baksana anne baksana keçiler ve kuzular orada.
Dur şöyle göstereyim o zaman.
Evet, sahipleri o.
Bu kadar fazla gözükmüyor ama.
Orada sahipleri
Ay diken.
buradan daha oraya.
Yok galiba.
Ay ay. Düşecektim neredeyse. Levent'i. Ya gerçekten böyle oldu.
Arkadaşlar ben daha önce Like'de kullandım.
Ya. Evet, sen kendi işine baksana.
Kanki yalnız eskiden çıkmak var ya, dünyanın çok kötü bir anı. Biraz.
Ay gel şu taraftan. Aa, şu taraftan kolay bir yol var, gel. Şu an gel buradan geç. Oha, önümden kelebek geçti bir an. Ya ara mıydı neydi? Neyse. Anne biz buradan nasıl çıkacağız? Ha, o tarafa gidiyoruz değil mi? Aynen. Çok fena buralar pis.
Aa, keçi.
Biz daha aşağıda temiz yerde durduk.
Benim anne ne yapıyorum?
Buralar hep şey. O bitki sürekli bir karşıma çıkmadı da size göstereyim.
Geç.
Çok çok değişik.
Ama gerçek.
Bir tarafta.
Tabii.
Gel. Oha.
Tek ben vardım.
Taş attı kardeşim önüme.
Ben vardım demek yok. Sadece
Biz ne taraftan geldik?
dinlenek ya, dinlenek.
Oh.
Bilmiyorum. Geç geç geç.
Neyse dedem nasıl? Meyras gel.
Orada gördüm.
Orada bir... He, size şu bitki böyle bir bitki. Dokusu da çok değişik böyle.
Bakın.
Yani kimseye göstermemeye çalışıyorum. Bu yüzden ayaklarımı yürürken gösteriyorum Meyras'ı. Ayaklarımı gösteriyorum yürürken. Kimseye göstermemeye çalıştığım için. Hani böyle bir yerlerden geçiyorum bu sefer.
Anne diken diken batırıyor popoma.
Yalancı.
Herkese bak.
Evet, batırıyordum az önce.
Hayır, tüydü.
Meras'ın kardeşi didişiyor yine. Benim kardeşim falan birlikte didişiyorlar yine. Çok kavga ediyorlar. Ne diyorsun?
Be yarabbim ya. Köpek var.
Evet. Filiz teyze köpek var. Hem de şeyini koparmışlar.
Funda teyze götürme götürme.
Şu tarafta.
Bir de köpek
Nereye gidiyoruz acaba bu tarafta? Neyse arkadaşlar bu kadar olsun. Karşımıza köpek çıktı burada. Çok köpek var. Şu taraftan. Buradan havlıyor. Şuradan havlıyor. Nereden köpek havlıyor? Burada tavuk var. Şöyle gözükmüyor ama. O zaman arkadaşlar ben vlogumu bitiriyorum. Bitireceğim. Bak yine çıktı, bir şey yok. Köpeği aldılar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sonra yeni bir vlog veya başka bir video atabilirim. Neyse, hadi hoşçakalın. Burada videom bitti.